Kabirde yargısız infaz yapılmıyor. Sual: Bazıları kıyametten önce azap yoktur. Ahirette günahlar, sevaplar belli olmadan, suçlar meydana çıkmadan, kabirde azap çektirmek yargısız infaz olur. Mahkemeye çıkmadan karakolda dayak atmaya benzer. Bu ise ilahi adalete aykırıdır diyorlar. Kabir azabı hak değil midir? Cevap: Böyle konuşmak dini hiç bilmemek demektir. Çünkü kimin ne suçu işlediğini, kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini Allahü Teala elbette bilir. Hatta insanlar doğmadan önce de biliyordu. Hafaza melekleri insanların iyi kötü amellerini tespit ediyor. Kimin suçu neyse bellidir. Kabirde yargısız infaz yapılmıyor. Günahlarına karşılık azaba maruz bırakılıyor. Kabirde sıkıntı çeken müminin günahları azalır, hesap yerine günahsız gidebilir. Aklı ölçü alan Mutezile fırkası, kabir hayatını ve kabir azabını inkar etti. Ehl-i sünnet alimleri ise kabir azabının hak olduğunu vesikalarla bildirdiler. Birkaç vesika. İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki, Mümin suresinin, onlar sabah akşam ateşe sokulurlar. Kıyametin kopacağı günde Firavun hanedanını azabın en çetinine sokun denilecek mealindeki kırk altıncı ayetinde, sabah akşam görülecek azap kıyametten öncedir. Ayetin devamında onların şiddetli azaba sokulacağı bildiriliyor. İlki kabir azabını, ikincisi cehennem azabını gösteriyor. İmam-ı Gazali Hazretleri de aynı ayetin kabir azabını gösterdiğini bildirdi. İmam-ı Suyuti Hazretlerinin kabir azabıyla ilgili Şerhus Sudur isminde bir eseri vardır. Buhari ve Müslim ve diğer hadis kitabından kabir azabıyla ilgili hadisler nakledilmiştir. Her hadis kitabında kabir azabıyla ilgili hadisler vardır. Kabir azabını inkar eden bütün bu hadis kitaplarını inkar etmiş olur. İmam-ı Azam Hazretleri buyurdu ki, kabirde ruhun cesede iadesi, kafirleri ve bazı günahkar Müslümanları kabrin sıkması ve azap edilmesi haktır. İmam-ı Gazali Hazretleri, kabir azabı ruha ve cesede birliktedir buyurdu. Bu konudaki ayet-i kerimelerden bazıları. bir. Günahları yüzünden suda boğuldular, ardından da ateşe atıldılar. Nuh suresi yirmi beşinci ayeti. Ayette geçen feüdhilu kelimesindeki f harfi, hiç ara verilmediğini gösterir. Suda boğulduktan hemen sonra kabirdeki azaba maruz kaldılar demektir.
iki. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın, onlar diridir. Ali İmran Suresi yüz altmış dokuzuncu ayeti. üç. Ayşe validemiz, "Ya Resulallah, benim gibi zayıflar kabir azabından nasıl kurtulacak?" diye sual edince, Peygamber Efendimiz aşağıda meali bulunan ayeti okudu. Allah iman edenlere dünya ve ahirette sabit sözlerinde sebat ihsan eder. İbrahim Suresi yirmi yedinci ayeti. Bu ayette kabir hayatının ve kabir sualinin hak olduğu, müminlere kavli sabit yani kelime-i tevhid ihsan edildiği bildiriliyor. Buhari ve Müslim'deki hadis-i şeriflerde kabir sualinde müminlerin kavli sabit üzere olacakları bildirildi. dört. İmam-ı Şarani Hazretleri, Taha suresinin yüz yirmi dördüncü ayetindeki maişeten danken kabir azabını bildiriyor buyurdu. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, mümin kabrinde yeşil bir bahçe içindedir. Ayın on dördü gibi parlar. Fe inne lehü maişeten danken ayeti, kafirlerin kabirde görecekleri azabı bildirir. beş. Tekasür suresi üçüncü ayetteki, bu övünmenizin kötü akıbetini ileride bileceksiniz demek, ölürken demektir. Dördüncü ayetindeki yine ileride bileceksinizse kabirde demektir. altı. Ölüyken sizi diriltti, tekrar öldürecek, tekrar diriltecek. Bekara suresi yirmi sekizinci ayeti. İmam-ı Nesefi bu ayet kabir azabını bildiriyor dedi. İkinci dirilme kabirde olacaktır. yedi. Orada yaşayıp orada öleceksiniz. Yine oradan dirilip çıkarılacaksınız. Araf suresi yirmi beşinci ayeti. İmam-ı Nesefi Hazretleri oradadan maksat kabir olduğunu bildiriyor. sekiz. Allah sizi diriltir, sonra öldürür. Casiye suresi yirmi altıncı ayeti. İmam-ı Nesefi bu ayette bildirilen diriltmenin kabirde olacağını bildiriyor. dokuz. Onları iki defa azaba uğratırız. Tevbe suresi yüz birinci ayeti. Bu ayette bildirilen azabın biri kabir azabıdır. on. Kabir azabı ile ilgili bazı hadis-i şerif mealleri. Kabir azabı haktır. Cuma günü ölen kabir azabından kurtulur. Kabir ya cennet bahçesi veya cehennem çukurudur. Kabir azabının çoğu üzerine idrar sıçratmaktan olacaktır. Sadaka kabir azabından korur. Tebareke suresini okumak kabir azabından korur. Cuma günü ölen mümine kabir azabı olmaz. Kovuculuk kabir azabına sebep olur. Şehit kabir azabından emindir.
Rüyamda birini kabir sıkarken gördüm. Namazı gelip onu kurtardı. Cuma gecesi Fatiha ve on beş kere İza Zülzilet okuyarak iki rekat namaz kılan kabir azabından emin olur. Fî sebilillah gözcü olarak vefat eden kabir azabı görmez. Kabir azabından Allahü Teala'ya sığının. Gizleyebilseydiniz kabir azabını işitmeniz için dua ederdim. doksan dokuz tinnin yılanı kıyamete kadar kafire kabrinde azap eder. Kabre konan müminse kabri hoş kokularla doldurulur, kafirse başına demir tokmakla vurulur. İnsanların ihtiyaçlarını görenler kabir azabından emindirler. İbni Ömer, yerden boynu zincirli birinin çıktığını, bir adamın bunu dövdüğünü, zincirli adamın yerde kaybolduğunu, böylece toprağa girip çıktığını gördüm dedi. Resulullah Efendimiz ona, o Ebu Cehil'dir, kıyamete kadar kabrinde böyle azap çeker buyurdu.